Ömer Bey poz ver.
Evet.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl?
Bunun sırrı ne? Bu kalitenin çok kaliteli gözü, tadı da çok güzel. Bu tadı nereden veriyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum abi, boss'umuz burada. Boss'a söyleyeceksin.
Poslu, poslu. Pos konuş.
He is boss.
Evet.
Memleketimizin eti.
Memleket nere?
Evet.
Toros dağlarında yetişen kekik otlarıyla yani olan, doğal olarak beslenen, yemlerine özellikle seçilen,
Ergan Dağı'nda söyle.
bir de işlemesi, sinirlerinin alınması, bezelerin alınması, belli bir işlemlerden geçilmesi, güzel terbiye verilmesi, işin önemlisi terbiyesinde bunun. Terbiyesi ne kadar güzel verirse, eti dinlenirse o kadar lezzetli olur yani.
Elinin hüneri yani diye, onu demek istiyor.
Yani onu demek istiyor. Yani bir çocuğa nasıl güzel terbiye verirsen bunun terbiyesini de öyle vermen lazım.
He, o da ellerin nere? Usta,
Vurduğumuz döner şu anki döner ortalama daha büyüğünü takıyoruz buraya. Toplam mesela 250 ile 300 kilo arası takıyoruz.
Bir de buna yazdığın türküyü de
Bir şişe.
Peki bu bir günde bitiyor mu bu?
söylesene yaz.
Bundan 3 tane takıyoruz. Bir tane de içeride takıyoruz.
Yani o kadar büyük bir sürüm var.
Evet. Yaz sezonu olduğu için bu kadar sürü sürüyor.
Yazdığın şiiri de okusana beyefendiye. Bunun dönerin adını.
Evet.
Dönerin adını sen söyle.
Ya.
Ustanın kendisi de okusa daha güzel olur.
Nasıl okuyacak?
Ne bileyim.
Okuyan adam bu işi yapamaz ki, yapmaz.
Ne uzun hava mı okuyacak, kısa hava mı okuyacak, hangisinden okuyacak?
O, usta okursa bu işi yapamaz.
Neyse.
Patronum Hasan Seven. 30 yıla yakın birlikte çalışıyoruz. En uzun çalışan benim yani. Çalışanlar hep 20 seneden 15 senelik elemanlarımız var yani. Yani bu başlı başına olan bir şey de tek kişilik yani. Grup halinde olan bir işimiz var. İstanbul'da şubemiz var. Tuzla Marina'da var, Pendik'te var, Ankara'da var, Çukurambar'da var, Bahçelievler'de var ve Tunalı'da Caddesi'nde var.
Yakında Koçovan kıyamet açacağız.